İsa. İsa. Klibi izleyelim. Ondan sonra geçelim. Albümü vesaire sonra dinleriz arkadaşlar. Tek tek bakarız. Ee, kardeşim bir klibine bakalım. Ladies and gentlemen, greetings from the Eurovisionlar. Our next band is from Turkey. Bege and Emitaha. Bir siktir git. İyi <laughs> akşamlar. That's Good evening in Turkish. <laughs> now, I know what you're thinking. Two chem roaming the streets of Istanbul? Maybe they're looking for a new hairspray. Well, I'm sorry to disappoint, but there'll be no appearance from Barbie tonight. Just our boys, jan Gavan and Amir Taha, with their next tune, Sikdarin Gedin. <laughs> Best of luck, boys. <laughs> counting on you. <laughs> <laughs> Ay atmosfere bak Bakalım ne Buna demiş o taşına demiş Mikro hesap işim yok benim Ortam beni ya klasif Yap yeah. Sik Skar ışınla beni Mikro hesap işim yok benim Ortameti yeah. Ortam beni ya yeah. Şey. Yapamazsın beni etiket Her gün olay her gün tehlike Önemli olan da netice yeah. Hatuna bir bak Derim o oh yeah Bir günümüz ayıp. Bir gün yeah. o yeah Aramızda fark Bu bir şov yeah Ama gelmedim oltana Ya bir siktir Buna demiş o dışına demiş Mikroya sapışım yok benim Ortam etti beni herkesi. ya kresif Mars var <laughs> beni Mikrosa pişim yok benim Ortam etti beni her <laughs> sim, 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 sim. Sim, sim. bak ihtisası ihtimali olmasın da işte artık bitti şansım ihtirasım olmasın Umumda <laughs> mı uyandın sikmişim bak intibamı Hiçbir tatlı keyfimi getiremez modumu siktin attın ihtişama fikti Bozduk biz ittifakı albümümse hitlis Seninkiyle bir değil yakın şey olsun da sade lipstick Bek efendi tarih bu da emir safi <laughs> demiş yok benim beni herkesi beni yok benim Ortam beni herkesi Noise, noise, Baba şu Emir Tahan'ın sesi çok güzel değil mi ya? Harbiden klip ayrı güzel. Albüme birlikte bakacağız arkadaşlar. Albümden zaten 2 hatta 3 şarkıyı biliyoruz. Nazar, Harman artı BSG. Şu an dinlediğimiz. Buyurun buyurun bayram bayram Like'lar, şelale, BG kardeşime. Belki açtı ya. Artık diyebilir miyiz yani?